Ne zaman işleri yoluna koydum artık önüme bakabilirim desem mutlaka bir sorun çıkar zaten.
Evet, değil mi? Gerçekten de öyle oluyor. Mesela bir sabah uyanıyorsun. Hala evli olduğun adam milletin gözü önünde başka birine evlenme teklif etmiş.
Melisa neden bahsediyorsun sen?
Feris'le magazine çıkmadın mı? Sen evlenme teklifi etmedin mi?
Yani bundan sana ne?
O elindeki telefona herkes bakıyor Serkan. Herkes görüyor, herkes duyuyor, herkes okuyor. Sence insanların bizim evliliğimizle ilgili bilgisi ne? Hı?
Ne demek bu?
Yani dışarıdan bakıyorlar, evliyiz, değil mi?
Bizim evliliğimiz hiçbir zaman gerçek olmadı. Hiçbir zaman.
Evet. Bunu sadece ikimiz biliyoruz ama. Sen ve ben. Diğerleri bilmiyor. Daha benimle boşanmadan gidiyorsun bir ilişkiye başlıyorsun. Basında hamile haberleri yazılıyor, çiziliyor. Hadi bunlar da bir yana, bir de evlenme teklifi ediyorsun. Sen beni nasıl bir duruma düşürdüğünü farkında mısın? Beni ve ailemi.
Melisa, ben sana aylardır ne dedim? Hı? Boşanalım dedim. Bitsin bu iş artık dedim değil mi? Peki sen bana ne dedin? Tamam, boşanalım dedin. Ve mahkemeye gittik. Yani sen gelmedin, avukatın geldi. Boşanmak istediğini söyledi. Ben de boşanmak istediğimi söyledim ve hakim bizi boşadı. Ve ben de boşandıktan sonra Feris'e evlenme teklif ettim. Ben yanlış bir şey yapmadım ne sana ne de ailene. Ama anlamadığım bir şekilde boşanmaktan vazgeçtin. Yani aklımın ucuna bile gelmiyordu ama böyle bir şey neden yaptığını hala anlamış değilim açıkçası. Ve ben senin yüzünden Feris'e yalan söyledim.
Benim yüzümden.
Evet, senin yüzünden. Ya Melisa, ben daha fazla tartışmak istemiyorum. Neden vazgeçtiğini söyle. Ne istediğini söyle, anlaşalım, bitirelim bu işi.
Düşüneceğim.
Ya neyi düşüneceksin? Anlamıyorum. Ne düşüneceksin Melisa?
Böyle konuşmaya devam edersen düşünmekten de vazgeçeceğim.
Ne yaparsan yap. Sonsuza kadar sürmeyecek, tamam mı? Ben senin yerinde olsam bu işi daha fazla uzatmazdım. Çünkü uzadıkça çirkinleşecek. Avukatınla konuş, ne istediğini söyle, bitsin bu iş.
Pardon, hesap alabilir miyim?
Serkan'la beraber geleceğinizi bilmiyordum.
Birlikte gelmedik. Benim burada olduğumdan haberi yok.
Tebrik ederim. Evleniyormuşsunuz. Çok havalı bir teklifti. Çok kıskandım.
Ben imalı konuşmalardan pek hoşlanmam.
İma yok. Gerçekten güzel bir teklifti. Zaten Serkan incedir. Düşünür böyle şeyleri. Neyse, madem Serkan bilmiyor geldiğini, ben sorayım. Neden geldin?
Bunu senin söylemen gerekir.
Niye? Serkan söylemedi mi?
Hayır. Senden duymak istiyorum. Ajansla ilgili halledemediğiniz bir durum mu var? Ya da ortak işlerinizle ilgili bir sıkıntı mı çıktı? Bilmek istiyorum. Gerçekten.
Evet, sıkıntı var. Ama işle ilgili değil. Özel hayatımızla ilgili, evliliğimizle ilgili.
Boşandıktan sonra böyle bir şeyin peşine düşmüş olmam biraz garip değil mi?
Kesinlikle garip olurdu boşanmış olsaydık. Serkan sana söylemedi mi? Biz boşanmadık. Hala evliyiz.
Doğru değil bu.
Seni üzmek istemem ama maalesef doğru bu. İstersen kendisine sor. O söylesin.